Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Kanalımıza özel TrendFX'e üye olan yatırımcılara 30 dolar gerçek para hesaplarınızda tanımlanıyor ve 200 dolara kadar kazancınızı para yatırmadan çekebiliyorsunuz. Kanal abonelerimize özel bu avantajdan sizler de yararlanabilirsiniz. Bunun için açıklama kısmındaki linkteki formu doldurmanız yeterli olacaktır. Haftanın 3. işlem günü dolar TL paritesiyle başlayalım. Dolar TL paritesi önemli direnç noktası olan 7.50 seviyesini test etmeye devam ediyor. 200 günlük hareketli ortalamadan destek alarak 7.50'ye kadar tepki vermiş olan dolar TL paritesi dün biraz daha sakin takip etti, hareket etti. 7.41 seviyesine kadar geriledi arkadaşlar dün. Yukarı yönlü ataklar sınırlı kalıyor ve 7.50 seviyesini kıramadı bir türlü. PPK toplantısına kadar da böyle gidecek gibi gözüküyor. Özellikle 7.50 üzerindeki günlük mum kapanışları olası dolar lehine hareketler adına önemli olabiliyor. Borsa endeksindeki yukarı çıkışlar dolar tarafında baskılamaya devam ediyor bir taraftan. Dolar endeksine bakarsak hafif toparlanma eğilimindeydi. Yükselişleri sınırlı kalıyor. 90.380 seviyesinde fiyatlanıyor. ABD'nin yeni Hazine Bakanı Janet Yellen arkadaşlar Senato'da yaptığı konuşmada ABD zayıf dolar hedeflememeli, başkalarının da bunu yapmasına engel olmalıyız dedi. Doların değerini piyasada belirlenmeli dedi Yellen arkadaşlar. Ekonomiyi yeniden inşa etmeliyiz, ABD'nin rekabet gücünü arttırmalıyız şeklinde konuştu. Onun dışında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Perşembe günü gerçekleştirileceği para politikası kurulundan çıkacak faiz kararı piyasanın odak noktasında bulunuyor. Piyasada gözler dediğim gibi bu Perşembe günü gerçekleşecek olan faiz kararında olacak. Faiz kararında 100 baz puanlık bir faiz arttırımına gidilmesi halinde yumuşama eğiliminin daha da belirginleşmesi bekleniyor açıkçası piyasalar tarafından. Buna karşın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizlerde değişikliğe gitmemesi halinde ise 7.70 seviyesi gündeme gelebiliyor. Grafik üzerinde incelemek gerekirse Perşembeye kadar 7.50 seviyesini birkaç kez test edecektir. Yarın, bugün için, yarın için toplantı öncesi. Eğer 100 baz puan gelirse arkadaşlar aşağıya doğru bir geri çekilme göreceğiz. 200 günlük hareketli ortalamanın da aşağısına kıracaktır 100 baz puan gelmesi halinde. Aksi takdirde tekrar burada 7.70 seviyelerine doğru bir atak gerçekleşecektir. Zaten Merkez Bankası'nın şu an faizleri indirmek gibi bir durumu yok. Çünkü o Enflasyon düşürmediği sürece faizleri de indirmeyecektir arkadaşlar. Şu an 7.50 seviyesinin özellikle altında olduğu için hala kısa vadeli düşüş trendimiz devam ediyor. Fakat 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde olduğu için de arkadaşlar şu an tekrar yukarı çıkma potansiyeli de bulunuyor. Eğer ki 200 günlük hareketli ortalamanın aşağısına kırarsa, yani bu seviyenin aşağısına kırarsa aşağıda 7.25, 7 seviyelerine doğru potansiyel bir düşüş gerçekleştirebilir. Onun dışında sosyal medya yasası kapsamında sosyal medya platformlarında temsilci atamalar için verilen sürede 3. ay geride kalırken temsilci atamayan bu Twitter, Periscope, Pinterest gibi platformlar 19 Ocak'tan itibaren reklam yasağı uygulamasına tabi olacak dediler. Onun dışında bu şekilde arkadaşlar dolar kuru analizimizi bitirelim. Biraz da ons altın tarafına geçelim. Ons altın tarafına baktığımızda ise Yellen'in konuşmasını takip ettik. Dün piyasalar buna odaklanmıştı. Teşvik paketini destekleyecek konuşmaları ön planda oldu. Aynı zamanda dolar kuruna da değindi. Yellen burada dedi ki teşvik paketini hazırlarken ABD'nin büyük borç yükünün farkındaydık diyen Yellen faiz oranlarını bu kadar düşükken en akıllıca davranış büyük oynamak dedi. Ekonomistler her zaman aynı fikirde değiller ancak şu anda bir fikir birliği var ve daha fazla adım atılmazsa ekonomide uzun dönemli hasar oluşabilir dedi Yellen. Başkan Biden salgın sürecince vergileri arttırmak istemiyor. Teşvikleri hızlıca sağlamak istikrar için son derece kritik ifadelerini kullandı. Aynı zamanda zaman içinde ikinci destek paketi için çalışmaya odaklanacağım. Bu karanlık zamanları atlatmamız gerektiğini düşünüyorum dedi. Yani genel olarak baktığımız zaman Biden olsun, Yellen olsun, yani bu ekip destek paketini onaylamayı bırakın şu an ikinci destek paketini çıkartma durumunda. Ona rağmen arkadaşlar dünkü Yellen'in konuşmasından sonra burada ons altın biraz yukarıya tepki verdi. Fakat 1850 seviyesini bir türlü yukarıya doğru kıramıyor arkadaşlar. Yani şu seviyenin üzerinde kalıcılık yaratamıyor. Birkaç kez test etti ama burada alıcılar maalesef baskın olamıyor. Bu seviyenin üzerinde olduğumuz sürece ise 1850 seviyesinin üzerinde olduğumuz sürece yukarıda 1900 seviyesini hedefleyebiliriz. Onun üzerinde zaten 1933 seviyesi gelecektir. Dediğim gibi yani şu an ons altının yukarıya çıkması için çok da bir sebep yok açıkçası. Yani bu teşvik paketi olayları bile ons altını yukarıya kadar ittirmiyor, sürüklemiyor arkadaşlar. O yüzden şu an özellikle 1818-1800 seviyelere kadar her an düşebilir. Yani böyle bir potansiyeli var. Çünkü Özellikle aşı tarafındaki iyimser haberler şu an teşvik paketinin önüne geçiyor ve ikinci önemlisi artık para farklı yerlere kayıyor. Yani BTC gibi sanal paralar ya da farklı yerlere kayıyor. Özellikle borsalara da çok para kayıyor bu aralar. O yüzden artık ons altın pandeminin böyle ilk çıktığı günler gibi popüler değil arkadaşlar. Çıkması için dediğim gibi teşvik paketlerinin onaylanması durumunda, kongreden geçmesi durumunda yukarı doğru ataklar göreceğiz. Fakat şu sıralar özellikle baktığımız zaman, özellikle BTC'deki çıkışı gözlemlediğimiz zaman ons altın çok da yukarıya çıkma umudu düşük. Onun dışında arkadaşlar dünyada Almanya Başbakanı Angela Merkel ve eyalet liderleri Salı günü, yani dün koronavirüsle mücadele kapsamında atılan adımların bir parçası olarak çoğu mağaza ve okulun kapatılmasına 14 Şubat'a kadar uzatmaya karar vermiş durumdalar. Yani dünya üzerindeki her ne kadar aşı tarafında iyimser haberler çıksa da hala dünyada inanılmaz bir vaka sayısı var arkadaşlar. Yani 96 milyon 51 bini geçmiş durumda. Ben bunu bile söylerken 97 milyon olmuştur büyük ihtimal. Dünya genelinde ise 2 milyon 50 bin 543 kişi hayatını kaybetmiş durumda. Yani aşı tarafında ne kadar iyimser gelişmeler olsa da, aşılanma ne kadar hızlansa da virüs vakaları hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Sert tedbirler gelmeye devam ediyor özellikle Avrupa ülkelerinde. Ons altın normalde bu tedbirlere karşı bir yükseliş desteği vermesi gerekiyor. Fakat dediğim gibi bu aşı haberlerindeki iyimserlik bunun önüne geçiyor arkadaşlar. O yüzden 1850 seviyesini geçmediğimiz sürece ons altından çok da bir şey beklememek gerekiyor. Biraz da grama bakalım. Arkadaşlar gramda genel tabloya bakacak olursak zaten düşüş trendinde olmaya devam ediyordu. Ben burada 440 seviyesine hedef koymuştuk. 440 seviyesinin üzerinde olduğumuz sürece yukarıda 448-450 seviyesi, onun üzerinde zaten 453-463 devam edeceğiz. Fakat 4 alımların özellikle nereden başlaması gerektiğini söylüyorlar. Zaten 440 seviyesinin aşağısında alım yapmamak gerekiyor. Yani 438 seviyesinin 432 seviyesinin aşağıya kırması potansiyeli çok yüksek. 440 seviyesinin aşağısında burada kalıcı bir kapanış yaptığı zaman. Ama tekrar alım yapmak isteyen arkadaşlar da 440 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara odaklanabilir dedik. Biraz da grafiği yakınlaştıralım. 440 seviyesi üzerine bakın. Burada da gördüğünüz gibi güzel kapanışlar yapmış. Alım seviyesini bize, alım fırsatını bize oluşturmuş arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Burada alış yapılıp 450 seviyesinde malı okutabilirsiniz ya da devamını 472'ye kadar çıkmasını bekleyebilirsiniz. Şu an için genel gidişata bakacak olursak arkadaşlar gram altında yükselişler her an gelebilir. Özellikle yarına odaklanmak gerekiyor. Eğer yarın Merkez Bankası piyasanın istediğini verirse gram altında da arkadaşlar 432 seviyelerine doğru geri çekilme görebiliriz tekrardan. Fakat sabit bırakırsa faizleri de tekrar yukarıda 450-460 seviyelerine doğru giden bir gram altın göreceğiz arkadaşlar.
Alım için dediğim noktalar yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Gayet güzel noktalar bu seviyeler arkadaşlar. 440 seviyesinin üstü. Bu şekilde bitirelim. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar 6 seviyesinin üzerinde hareketlenmeye devam ediyor. Burada kalıcı kapanış yapması durumunda 6 seviyesinin üzerinde olması durumunda alımların geleceğini söylemiştik. 6 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece birinci kademe alışlarınızı buradan yapabilirsiniz. İkinci kademe alışlarınızı zaten 5.70 seviyesinde, 5.80 seviyesinde yapabilirsiniz. 6 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece kısa vadeli yükseliş trendimiz devam ediyor. Özellikle 6.48 6.47 seviyelerinin burada gelmesi çok yüksek potansiyel. O yüzden birinci kademe alışlarınızı buradan yapabilirsiniz. Şu an alım yönünde her şey yolunda gidiyor gümüşe baktığımız zaman da. Genel olarak beklentimiz gümüşte de yukarı yönlü eğilimin devam etmesi. Özellikle burada da Merkez Bankası'nın kararını beklemekte fayda var. Yarın açıklanacak olan karara göre de gümüşte de hareketli dakikalar yaşayacağız arkadaşlar. Onun dışında biraz da BTC'ye bakalım. BTC tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar yükseliş trendinin ardından hafiften bir burada bir yataylık söz konusu oldu son birkaç günden beri. Özellikle 34.000 seviyesinin üzerinde kalması tekrar bize 41.000 dolar seviyelerine getirme potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Fakat burada biraz daha kar realizasyonları ön plana çıkıyor. O yüzden buradaki tekrar şuradan alttan yani 34.000 33.000 dolardan desteğini buraya kadar düşüp tekrardan desteğini alıp 41.000 dolara kadar çıkma potansiyeli çok yüksek. Eğer 34.000 altında kalıcı kapanış yaparsa da 28.000 dolar seviyesine düşmesi muhtemel arkadaşlar. O yüzden 34.000 dolar seviyesine geldi diye burada alım yapmamak gerekiyor. Yani 34.000 seviyesine geldiği zaman beklemek lazım biraz. Aşağıya doğru herhangi bir kapanış yapma potansiyeli daha yüksek. Çünkü BTC'nin böyle yıldızı söndü mü sönmedi mi, işte algı nasıl oluşuyor, bunu test edip bunu bakmak gerekiyor piyasada. Yani BTC çünkü çok kritik bir parite arkadaşlar. Yani diğer kurlar gibi tahmin etmek daha zor. Yani bunun bir sonuçta çok bir hani etkilenen bir şey yok. Yani bunu elle tutulur gözle görülür bir gelişmelere bakarak söyleyemiyorsunuz. Tamamen teknik olarak trade ediyorsunuz. Burada temel olarak çok da bir temel olarak sadece BTC'de algı yapılıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir haberden etkilenip yukarı ya da aşağıya inmiyor. Sadece kurumsal firmaların işte bu büyük trade'lerin fonların başkanlarının algısıyla yukarıya çıkıyor, aşağıya iniyor. O yüzden 34.000 seviyesine indiği zaman da alım yapmak yerine aşağıya düşmesini beklemek lazım. Ya da yukarıda birkaç gün tutunduktan sonra tekrar alım yapılıp 41-41 bin dolar seviyesinde burada arkadaşlar karınızı cebe indirebilirsiniz. Ama genel gidişata bakarsak yani 34.000 seviyesinin üzerinde kaldığım sürece kısa vadeli yükseliş trendi hala devam ediyor. Belki burada birkaç gün yatay seyredebilir ama aşağıya düşme potansiyeli de çok yüksek. Yani şu seviyenin aşağısına düşme potansiyeli de çok yüksek.
Zaten buradan düşen bir BTC'de kesinlikle alımdan uzak durmak gerekiyor. Yani düşmeye devam eder zaten 28.000 34.000 dolar seviyesinin aşağısına kırdıkça. Tekrar 34.000 dolar seviyesinin aşağısına kırar, 32.000 örneğin olur. Buradan yukarı tekrar 34'e çıkar. Burada alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında 34.000'in aşağısına tekrar stop loss koyabilirsiniz arkadaşlar. Analizlerimizi bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.